İyi günler, mutlu yarınlar, neşeli saatler. Gel, gel, gel. Oh, oh, oh.
Beni beğeniyor musun?
Gerçekten mi?
İyi.
Arkadaşıma ısmarlıyorum.
Yani Gaffur da mı İngilizce öğrenecek?
Niye? Beni beğenmiyor musun?
Yok canım, estağfurullah. Ben senin böyle bir ilgi alanın olduğunu bilmiyorum yalnızca.
Var. Senin ilgi alanların yok mu? Fotoğraf çekiyor dediler. Issız yerlerde çalışıyor musun?
Yok canım, stüdyoda çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, evet. Buyurun o zaman masaya geçelim, dersimize başlayalım.
Hadi bakalım bismillah. Cümlemize hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar. Hazır Gaffur da aramızdayken o zaman işin alfabesinden başlayacağız, değil mi? Önce nesneleri tanımlamaktan başlıyoruz. Gaffur, bu nedir? What is this Gaffur?
Buyur.
Oo ama Gaffur yani sen bunları bilemeyeceksen bize nasıl yetişeceksin?
Ya siz başlayın, ben yetişirim.
Sorunun cevabını bilen var mı arkadaşlar?
Bence kasmayın Cem Bey. Yani bunların günlük hayatta bence kullanımı yok.
Efendim?
Yani ben şimdi İngiltere'de misal bir eşya mağazasına gideceğim. Oradaki elemana diyeceğim ki what is this? O da bana diyecek ki bu bir masadır. Ben ne bileyim anlamadım ya nasıl olacak böyle bir şey?
Yani bence de doğru. Doğru söylüyor Burhan Bey.
Hayalimde gerçekleşmiyor yani. Ben hayal dünyasında yaşayan birisiyim ondan. Yani ben onun masa olduğunu bilmiyor muyum da ben ona what is this diyorum. Yani koskoca Burhan Altıntop masanın masa olduğunu bilmiyor mu yani?
Yani enişte sen bana bebek patiği de bakayım.
Bebek patiği mi?
Hı? Yani öyle temel şeyleri öğret enişte. Bebek patiği olsun, tulum olsun. Efendime söyleyeyim. Mesela bunun fiyatı kaç para demeyi bir öğret. İki tane alsam bana bir güzellik yapar mısın demesini öğret değil mi?
Doğru. Ha. Hı, ben bir sorum olacak. Yanında çakı taşıyor musun?
Çıktı mı?
Evet. Merak ettim.
İnsanlarla tanışma ve kaynaşma olayından başlasak Cem Bey, yabancılarla iletişim.
Anladım yani. Peki, tamam o zaman arkadaşlar.
Evet.
Şuradaki oyunu oynayacağız. Hepinize rollerinizi vereceğim. Tamam mı? Oyun konusu şu. İnsanlar birbirleriyle selamlaşıyorlar, tanışıyorlar. Ondan sonra da çay içmeye falan gidiyorlar. Nasıl?
Evet, güzel. Bence paramızın tam karşılığını almaya başlayacağız.